Şu Mbappe lazım abi ya. Vallahi lazım şu Mbappe. Görevlerde neredeydik abi? Ee, şunu alacaktık. yedi galibiyet. Wilson ee, ne? Bir artısı yok ama takımım olmadığı için gayet okey bu arada. Kaç win lazım? dört win, dört, dört win almamız lazım abi. Onun dışında gol at mol at fasafiso. Abi dört maç kazanınca çok fazla şey geliyor. <laughs> dört maç kazanmamız lazım toplam. Ay şimdi seksen altı kötü değil mi diyorsun da benim takıma bak Allah için. Daha dün daha dün başladım oyuna. seksen altı gayet iyi şu an benim için. Ama benim biraz upgrade'lemem lazım bu takımı. Ee, çok kötü çünkü. Baya fenasal kötü yani. Bir şeyler yap yapacağız ama maç atmam lazım işte. Bir, bir sürü maç atmam lazım. Bir sürü. Direkt baya kötü. Adamlar, insanların takımları da kötü bu arada ya. İnsanların takımları da çok iyi. Dandik hayata pandik. Hoş geldin kanki de benim şey çalışmıyor. Bir dakika. Alo. Şu baştaki müzik beni çok gıcık ediyor ya. Olmadı. Nice. Uy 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 uy, hızlısın hızlısın hızlısın. Ne yapıyorsun lan? Kaleciyi bizim eve getirdi. Kaleciyi bizim eve kadar getirdi çocuk. Oy oy. <laughs> Adamın attığı gole bak. Modric. Lan Danjuma'ya atsana, dümdüz ileride adam bomboş ya. Koş kız, koş kız. Vur oğlum Lacazette. Biraz iğrenç bir gol attık ama olsun. Olsun olsun. Gol goldür abi. dört, dört, dört win'e, o dört win'e ihtiyacımız var.
Of of. Messi'yi nasıl tutacağız acaba? Vur oğlum kafayı. Allah kahretsin. Nice. Bu Danjuma kartı çok iyi bu arada. Vur oğlum kafayı. Ver oğlum pası. Ver oğlum pası. Kostic. Vur oğlum Kostic. Nice. Da şampiyon hesapta o çok koyuyor. Onu şampiyonu şey yaparsın, alırsın da. Yeşil de vurmuştum. O içerideydi ya. Neyse. Neyse neyse neyse. Okey, ilk win geldi. İlk win, ilk win güzel. Oy oy. Okey, bu bu amcaoğlunun takımı kötü biraz. Boom. Nice. Bu Danjuma kartı çok iyi bu arada ya. Danjuma kartı çok iyi. Eve götüreydin beni. Ya amına koyayım. Nice. Bup. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bu çocuk bir tık güzel oynuyor ama. Hü! Amına koyayım. Ya çok belli değil mi ama yani tutuyorum, adam yine geçiyor, bilmiyorum. Garip. Onu çıldıracağım şimdi. Ben hazır kaç kanka farkında değilsin. Aleyküm selam kanka, Arat hoş geldin. Ara sıra oluyor kanka ya, ben burnumu kullanamadığım için et met var, kemik kayması var, bir şey var, nefes alamıyorum amına koyayım. Ağzımdan alıyorum.
İyi sarı yedik. Bak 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 gerizekalıya bak. Aptal orospu çocuğu. Kanka kırık farklı, kemik kayması farklı. Kırık olunca nefes alabiliyorsun. Ben nefes alamıyorum. Ona değil, ona değil, ona değildi. Ya amına koyayım, bu gol atsam çok güzel olacaktı ama ayarlar değil. Mağazada bir tane kutumuz var. yetmiş sekiz çarpı iki, yani çok da önemli bir kutu değil ama olsun. Ya güzel bir şey çıkmayacak öyle diyeyim. Ondan, ondan eminim. Evet, evet. Okey, Lemar. Yeni Jinx buff'ı evet çok kırık. Şeyi izledin mi? Gir ablam sen kadroya. Sen git. Ablam sen de gel. Şu Lacazette yerine gir, kurbanın olayım. Abi sen git. Ee, bu yani Lemar'ın hızı var en azından. Ama kimin yerine sokacağız? Kost, Kostic'in yerine sokabiliriz. Okey. Kostic. Allah. Antrenman modunda beş tane bot koyamazsın diye biliyorum. Bir tane kaleci alalım abi ne olur. Bir tane kaleci. Bakalım kimler var. Ee, Fransız olursa çok daha makbule geçer. Peiraud Magnin. Aa, Loris, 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 Loris. Okey, Loris, Loris alalım bir tane. Hugo Lloris. iki dört yüzde de yok. üç bine iki dokuz yüz, iki sekiz yüz. Yabancılar yapamıyor kanka. beş tane bot koyamazsın antrenman modunda. Benim bildiğim öyle bir dünya yok yani. Hmm. Ne olur bir tane stoper insan gibi. Theo Hernandez var da Theo Hernandez istemiyorum. Hmm. Upamecano. Upamecano olur bak.
Upamecano. iki K lan. Riotur olabilir evet. Riotur olma ihtimali yüksek. iki üç yüz, iki dört yüz, iki beş yüz. Okey.
When it comes to drugs, pill pushers and takers, we are a country virtually out of control.
Ee, bu ne?
If you're feeling depressed, to get relief, take a pill.
Alalım bir tane Upamecano.
Most of us are addicts.
Sen git abla. Okey. Şu an takım daha iyi gibi duruyor.
I miss the memories of feeling love. I miss us running underneath the sun, staring out the window when the rain would come.
Ah be.
I miss the smiles we had when we
Boom. <laughs> Şansa attık biraz ama. Birazcık şansa attık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Al Lemar o topu. İyisin Lemar, iyisin Lemar. Ver ara pasını. Ver aşağıya. Allah dancıma. Aha. Boom.
I miss the smiles we had when we were
Biraz şanslıyız bu maç ya beyler. Biraz şanslıyız. Biraz şanslıyız. Bir tık şanslıyız.
running underneath the
Xavi mi? Ha, Simons. Saint Maximin sanki bu oyunda çok iyi değil. Diğer tüm FIFA oyunlarında inanılmaz metaydı adam. Bu FIFA'da çok geçerli değil gibi ya. <laughs> Bu kartın seksen dört olmasına rağmen inanılmaz iyi olması şaka mı? Ha oynuyoruz daha okey. Ona değil oğlum, önünde adam bomboş. Nice. Ver oğlum pası. At oğlum golü. Hadi rage quit at. Beni uğraştırma abi. Dak otuz iki dakikada dört gol yedin. Çık oyundan. Ağlama sevinci de yaptım sana. Çık artık. Boom. Nice. <laughs> Hadi çık artık ne olur. Vazgeç benden ya. Vazgeç artık benden. Çık şu maçtan. Kurtar bizi.
<laughs> Adama attığım gole bak oğlum. Ben var ya, ben bu oyunu oynuyorum. Abla koş, abi koş.
It's been a couple years that I'm feeling dread, y'all. There ain't nobody bring me from the dead.
Hoppala. Al bunu ağzının içine derken alam. Aa lan. He. Penaltı.
The only thing I
Ben daha iyi vurdum topu, adamın üstüne şut çekti seni çarmıh öyle.
they coming from my fucking soul, but I'm always surrounded by nothing let me ever go.
Hop.
In my next life, hope I ain't alone.
yedi tane yedi hala oynuyor. Ben anlamıyorum. Neden oynuyor yani? Neden? Ablamda ciğer yok ya. Abla koşuyor.
Knife in my back,
Ablalarda ciğer yok.
always said. So this moment I felt was thorns.
Bu abimizde de ciğer yok gibi.
Born, 'cause music made me.
Vur abla. Nice.
Man, I was almost gone. With the last of my powers I gathered and
Aynen yükselişe geçti kadın futbolu. Millet de istedi, hani değişiklik istedi.
no mistakes, I'm just
FIFA'da dedi ki yaparız o zaman. Pardon, E A Sports F C. FIFA diye bir şey yok artık.
see. Wanna suffer no more, so bring me these foes before I implode.
Kupa? Heh, tamam aldık aldık aldık.
Okay. If they get scared, I ask. Pulling the trigger, I gave you a
Koşa, koşmaya, koşa bak, koşa bak, koşa bak.
I don't really give a fuck, make it last. When I'm
Abla bir tık hızlı diyebilir miyiz?
I'm a prison of constant illusions, and now I'm polluting my mind with these issues I'd rather ignore.
Nice. Hadi çık artık oyundan.
You know, always
dokuz tane yedi amına koyayım. Hala oynuyor ya.
leave me alone, leave me alone.
Ne için oynuyorsun abi? Kendini mi geliştireceksin? Ne yap- ne, ne amaç ne? Rakip kaleci kötüdür belki, bilmiyorum. Takımına bak, takımına bakmadım da.
Bitch, I got a situation on my phone. I need a twenty twenty, ain't no problem, just make take one.
Nice. Çok kötü değil ya. Şimdi Callum Wilson'u alalım. Hoppala. Callum Wilson'u aldık. Güzel. Güzel Callum Wilson. Başka ne yaptık? Sezonlukta bir şey var mı? Yok. Ne bitirdik burada? dört görev diyor. Asist ustalığı. iki nadir altın oyuncu paketi. Okey. Başka? Altın paket. Başka var mı? Altyapıda falan fistan fasafiso yok. Bu ne? beş Premier Lig. Ee, sezon ilerlemesi ne var daha? Okey. Şimdi bir dakika mağazaya gidelim. Şu kutuları açalım. Güzel bir şey yok pek ama.
Pek güzel bir şey yok. Geç abi geç, kadronu merak etmiyorum, geç. Beşli savunmalara karşı biraz skill yapmak zorunda kalıyorum. Yoksa olmuyor yani, atılmıyor gol.
Tamam buldum ya herhalde.
İyi destek mi gösterdi?
Yok kanka. Hmm. Destek yazmadı hala.
Ha. Ben kendim oradan izleyip yapmıştım zamanında şeye, Streamlabs'e bağlamadan.
Yok yok, o da Streamlabs'tan yapıyor aşkım. Tamam bulduk.
Nice.
Ama aynen abonelikler şey falan. Tamam hatırladım. Of çok yüksek sesli sesler.
Beşli savunma oynarsan böyle sikerler.
Ben iki saniye sessize alıyorum. Çok bağırıyor sesler çünkü.
Tamam bebeğim.
Açacağım.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Hadi siktir git. Hadi siktir git. Aptal piç. Aptal. Beşli savunma oynuyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim. Utanmadan. Bir tane seksen artı çarpı on. Başka? Başka başka başka. Altın oyuncu paketi diyor ki. Why not? Sezonlukta bir şey yok. Rivals ustalığı seksen iki artı nadir oyuncu. Okey. Güzel. Başka? Burada bir şeyler var mı? Yok. Altyapıda da yok. Güzel. Şimdi altın oyuncu paketinden başlayalım. Bundan bir bok çıkmayacak.
Bu ne şimdi? yetmiş sekiz çarpı ikiyi yapalım. Bundan da bir bok çıkmayacak. Kim lan bu? Tchouaméni? Oy, Camavinga. Okey, Camavinga iyi diye biliyorum. Yok, bir buçuk kalmış. seksen iki artı nadir oyuncu. Ya Kökçü. seksen artı çarpı on. Allah aşkına. Bu kim lan? Okey. Walkout bile vermedi ama seksen beş. Oy, bir dakika. James okey bir kart diye biliyorum. Bu ablamız beş K falanmış. Werner. Werner okey de Werner. Gonçalo Ramos var bir de. Yani. Yani. Kötü bu arada. Çok kötü. Promo vermedi. Promo verseydi okey olurdu ama.